Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videom olacak. Toca World'dan ev yapacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Junior yazısı beni delirtiyor. Çok küçük bence diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ilk önce hemen güzelce karakterimizi oluşturalım. Karakterimizi oluşturduktan sonra görüşürüz. Ay arkadaşlar ya. Yanlışlıkla başka bir şey yaptım. Özür dilerim. Bu benim ilk şeyim, videom. Daha önce hiç video çekmemiştim. Çekmek istiyordum. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaptım. Nasıl, bence güzel karakterim. Şimdi arkadaşlar babayı yapıyoruz. Şimdi bu sefer videoyu durdurmayacağım. Ne olsun, hangisi olsun arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar tekrar durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yaptım bunu. Gördüğünüz gibi şimdi çocuğumuzu yapacağım. Çok tatlı olmadı mı? Şimdi tekrar videoyu durdurup yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yaptım. Ay, bir dakika. Ben yeni kanal açtım ama bir şey olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz beni seviyorsanız yorumları seviyorum. Allah'a yazın arkadaşlar. Evet. Bu benim ilk videom oldu. Bakın şimdi böyle ailemiz var arkadaşlar. Şimdi aslında ailemiz bunlar değil. Ücretsiz alacağım. Niye arkadaşlar? Çünkü güzel şeyler çizeceğiz işte arkadaşlar işte. Öyle. Ve ev alalım. Nereye koyalım? Bence arkadaşlar buraya koyalım. Arkadaşlar ben evi yapmak istemiyorum. Yani bence gerek yok. O yüzden.
Ve şimdi hemen yapmaya başlayalım arkadaşlar. Yani <laughs> daha yapmaya başlamadık. Çünkü her şeyin istediğim gibi olmayacaktır belki. Belki de olabilir. Arkadaşlar şimdi biz öğrenci olmayacağız. Tek anne olacağız işte. Şurası yatak odası olsun. Arkadaşlar şurası yatak odası olsun. Evet. Şöyle şu beyaz güzel bence. Burayı ben çalışma odası da yapabilirim. Yani hem çalışma odası olur hem de yani şey olur. Çalışma odası yapmak çok kolay. Şöyle şuraya alalım. Şunu alalım hemen şuraya koyalım. Ondan sonra arkadaşlar televizyondan hemen gidelim aralım. Arkadaşlar bu arada sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum. Neyse. <laughs> Öyle. Şuraya da televizyon koyak yere. Evet şuraya koyalım. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan şöyle bir tane puf koyalım şuraya. Hı, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi bu olsun. Bir tane koyalım şöyle. Çok tatlı oldu bence. Sizce? Bence güzel oldu. Şuraya da güzel bir çiçek koyalım arkadaşlar. Neredeler çiçekler? Çiçeklerim nerede benim çiçeklerim? Çiçeklersiz hayat olmaz arkadaşlar. Çiçekler çok tatlıdır. Çok tatlıdır. Dıy dıy. Hemen rengini değiştirelim odanın. Rengi güzel olsun istiyorum. Şöyle bir ton olabilir. Bence güzel. Ton, evet doğru. Evet doğru. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? <laughs> Evet arkadaşlar. Çok konuştuysam özür dilerim.
Evet, şöyle bunları koyalım. Bence çok tatlı oldu. Sizce yorumlara yazın. Güzel. Şimdi bir tane de ışık koyalım. Işıksız olmaz değil mi? Yani. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfakta olsun, evet. Çocuğumuzun odası bu olacak. Bir de mutfak da burası olacak. Hemen mutfağımızı yapalım. Mutfağı şöyle güzel bir şekilde yapalım. Buzdolabı alalım. Buzdolabı ev mi olur değil mi? Yani. Şöyle güzelce 3 aile beraber yemek yeriz. Ne güzel. Değil mi? Harika. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Tamam. Şimdi hemen burada çok güzel şeyler varmış. Ekmek çok güzeldir. Ben ekmeği çok severim. Siz sever misiniz? Yorumlara yazın lütfen. Bakın sonra küsüyorum. Şöyle. Güzeldi. Kedi gibi ya. Allah Allah. Benim bir tane kedim var. Çok tatlı. Daha 4 tane odamda. Aslında benim yatak odam kendim odam oluyor. Ama annemlerin odasıydı. Artık benim odam. <laughs> Şöyle şey yapalım. Bundan da koyalım. Oh oh, dolabımız çok güzel oldu. Şimdi şöyle şuraya da koyalım. Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Oo, çok güzel oldu bence. Şimdiden yani güzel diyorum. Arkadaşlar inşallah sesim çıkıyordur. Bilmiyorum yani, birazcık da hastayım. O yüzden sesim çıkıyor mu diye <laughs> soruyorum hep de. İlk video çekişim olduğu için böyle bir şeyler sorabilirim size. Yani şöyle. Tamam. Ondan sonra hemen şöyle gidelim. Şöyle tavalara tava arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bardaklarımızı da şöyle dizelim. Mis gibi bardağımız da varmış. Yok arkadaşlar, şu olmasın, bu olsun. Yok. Tabaklarımız olsun, çok tatlılar.
Oo, burada bir sürü yer kaldı. Acaba onları neyle doldursam? Şunları su bardağı ile yaparız. Heh, güzel. Çorba içersek de bunları kullanırız. Evet, tamam. Şimdi burayı ne koysak ya? Neyse, buraya bir şey koymayalım. Bence çok güzel oldu mutfağımız şimdiden arkadaşlar. Bence güzel oldu. Sizce güzel oldu mu? Yorumları yazın lütfen. Şimdi bu yere geçelim. Yani koltuk. Yani salon işte. Hey, konuşamıyorum ya. Şöyle. Hı. Hı. Şöyle koyalım. Güzelce. Şuraya da şöyle sıkıştıralım. Arkadaşlar Toca Life World o kadar güzel ki çok seviyorum onu. Yani ama sadece şu eksik onlarda. Keşke her şey ücretsiz olsa ama o çok güzel olurdu. Yani Toca Life World, sana sesleniyorum, çok güzelsin ama yani benim ücretsiz evim var sadece. Ben ücretli ev istiyorum. Ama annem babam izin vermiyor maalesef. Şunu şöyle şunu da koyalım. Hayır, doğru koyarız ama neyse. Toca Life World, sana sesleniyorum. Şöyle güzelce şey nerede? Ay, o kadar heyecanlıyım yani. Anlayamıyorsunuz. Yani o kadar yani, o kadar. <laughs> Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzelim. <laughs> Değil mi? Sevineyim arkadaşlar, değil mi? Çok güzelim. Arkadaşlar bazen üzücü zamanlarım da oluyor. Tabii ki herkesin üzücü zamanları olur tabii ki. Herkesin olur. Birisinin olmadı diye diğerinin oldu diye bir şey olur mu? Olmaz. Bir şey olmaz yani. Değil mi? Yani. Birisi mesela neyse, boş verin. Şöyle minik oyuncaklardan da koyalım. Tamam, şimdi halı yapalım arkadaşlar. İnşallah annem babam beni rahatsız etmez. Buna çok dua ediyorum. Neyse. Konuşmayak.
Bunlarımızı da yakalım. Çok güzel oldu.
Nerede o çiçek?
Pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum. Yani bakın şurası çok tatlı oldu. Bakın şura böyle çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Siz sevdiniz mi? Ben çok sevdim arkadaşlar. Hemen silelim. Arkadaşlar özür diliyorum. Yani gerçekten böyle istemeden oldu. Ya çok diye geldi anne. Bunları silmeye çalışıyorum. Sildim. Oh çok güzel. Şimdicik arkadaşlık. Toca Life World seni çok seviyorum. Evet. Nerede arkadaşlar? Dolap. İşte burada. Oldu. Burada ne eksik? Dolap eksik arkadaşlar. Hemen dolabımızı da şuraya koyalım. Şuraya atalım. Çekil bakayım yana. Şurası olur güzel. Evet arkadaşlar böyle. Böyle oldu. Çok güzel bence. Bence çok harika oldu yani. <laughs> Şimdi oyunumuza geçelim. Ama ilk önce böyle alışveriş yapmayacağım arkadaşlar. Sonra yaparız diye düşünüyorum. <coughs> Yani arkadaşlar bundan da bu kadar olsun. Gerçekten ben çok yoruldum. Belki tekrar video çekebilirim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.